Merhaba. Arkadaşlar, daha önce Facebook'ta Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızın bir videosunu paylaşmıştım. Ee, ve birçok olumlu ve birçok olumsuz tepkiler geldi. Ee, beni bu yolumdan kimse caydıramayacak. Çünkü Allah Recep Tayyip Erdoğan'ı başımızdan eksik etmesin. Ee, benim yolumu kesmek isteyenler yolumu kessinler. Recep Tayyip Erdoğan babamız için canımız feda olsun. Çünkü Türkiye'ye onun gibi bir insan gerekiyordu zaten. Ee, Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız, saygıyla anıyorum size. Yolunuz açık olsun, başarılar diliyorum. Ee, ve şunu demek istiyorum. Ee, herkes benim neden AK Partili olduğuma şaşırıyor ve Recep Tayyip Erdoğan'ı neden sevdiğime anlam veremiyor. Ee, sarışın olmam e, yani e, AK Parti'yi sevemeyeceğim mi? Ee, neymiş? Sarışınmışım, AK Parti ile ne işim varmış? Yani illa kapalı mı olmam gerekiyor AK Partili olmam için? İlla kapalı mı giymem gerekiyor? Yani anlayamadım yani. Sarışınlar kötü yolda mı? Ee, AK Partili olamaz mı? Dinci olamaz mı? Kusura bakma da ummadığın insan e, baş yararmış, tamam mı? Ee, Allah bilir benim dinimi, Allah bilir benim kalbimi. Kurban olun siz benim yüreğime, kalbime, e, insanlığıma. Ee, benim hangi partili olduğum, hangi takımı tuttuğum, e, nereli olduğum, ne olduğum, e, Türkçeyi bozuk konuşmam, e, hiç kimseyi ilgilendirmiyor. Halt etmişiz, kusura bakmayın, tamam mı? E, yani kimsenin beni yargılamaya hakkı yok. E, o yüzden de demek istediğim, e, e, şunu demek istiyorum. E, herkese Hollanda'dan, şu an Hollanda Havalimanı'ndayım. Türkiye'ye doğru gideceğim. E, İstikamet Türkiye. E, ve ben bunu havalimanında yaptım gururla. Beni sevmeyenler yine sevmesin, tamam mı? Benden rahatsız olanlar beni Facebook'tan silerler, e, sosyal medyadan silerler. Umurumda değil, tamam mı? E, ben sarışın olabilirim. E, yıllardır Hollanda'da yaşadım. Yıllarım Hollanda'da geçti, Avrupa'da yirmi dört ülke gezmiş görmüş bir insanım, tamam mı? Ve yirmi dört ülke gezdim, gördüm. E, gönlüm gözüm tok. Sonradan görmüş bir insan değilim. O yüzden de e, cahil insan da değilim. E, neyin ne olduğunu biliyorum. Ve o yüzden diyeceğim şu. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımıza gerçekten de kurban olun. Öyle bir insan e, Atatürk'ten sonra gelmedi. Çünkü adam gerçekten de adam gibi bir adam. Adamın dibi, tamam mı? E, ve Recep Tayyip Erdoğan e, gibi bir insan e, inan öpün başınıza koyun. Yani şu an onun sayesindeki onun sayesinde Avrupa'da bizim sözümüz geçiyor. Avrupa'da onun sayesinde dimdik yürüyoruz, alnımız ak yürüyoruz. Bütün işlerimiz onun sayesinde gerçekten de yoluna gidiyor. Çünkü biz Türk'üz dediğimiz zaman ne mutlu Türk'üm diyene tabii ki. E, akıllara direkt Recep Tayyip Erdoğan geliyor ve adamlar önümüzde eğiliyorlar. Tamam mı? Bunu daha önce hiç kimse yapmadı. Bunu senin anan yapmadı. Bunu senin baban yapmadı. Bunu benim anam babam da yapmadı. Bunu Recep Tayyip Erdoğan yaptı. O yüzden de demek istediğim, adam olun, akıllı olun. Sonra Recep Tayyip Erdoğan aklınıza almasın. Tamam mı? Recep Tayyip, anti Recep Tayyip Erdoğan olanların sonunu hep gördük zaten. Ee, bir de şunu e, ilave etmek istiyorum. Ee, yorumlarınıza dikkat edin, tamam mı? Ee, yani e, ne, ne yorum yaparsanız yapın, iyi veya kötü, canınız sağ olsun. Ben bütün eleştiriye açığım. Beni e, taşlayabilirsiniz de, e, bombalayabilirsiniz de, umurumda değil, tamam mı? İnadına inadına Recep Tayyip Erdoğan, inadına inadına Recep Tayyip Erdoğan diyorum, başka da hiçbir şey demiyorum. Oyumun hakkı, oyumun helali Recep Tayyip Erdoğan'dır. AK Parti'deki sonuna kadar kesinlikle helal hoş olsun. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Ee, kötü yorum yapanlara da e, avukatım e, sosyal medyadan e, bütün yorumcuları takip ediyor. E, onlara da e, tazım, mali ve maddi tazminat davası e, açmak üzereyim. E, o yüzden kendinize iyi bakın. Bye bye.